Tamamdır. Buraları yaptık. Şimdi geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. Başlangıçta katılanların yüzde elli beşinin kadın olduğu bir partiye beş evli çift, on bekar erkek katılıyor. Partilerin, partidekilerin yüzde altmışı erkek oluyor. Başlangıçtaki kadın sayısını sormuş. Şimdi yine ben şöyle söylesem arkadaşlar. Erkek ve kadın demiş olsak, tamam mı? Erkek ve kadın. Başlangıçtakilerin yüzde elli beşi kadınmış. Yani ben yine buradakilerin tamamına yüz x olarak nitelendirsem, o zaman kadın sayım elli beş x olacaktır. kırk beş x erkeklere kalacaktır. Öyle değil mi? Başlangıçtakilere yüz x dedim. beş evli çift ile, şimdi beş tanesi evli çift. Evli ne demek? E o zaman buraya ekliyorsan artı beşte ne yapmak zorundasın? Buraya eklemek zorundasın. on tane bekar erkek diyor. O zaman bir de artı on buraya, sadece buraya eklemek zorundasın. Son durumda partidekilerin yüzde altmışı erkek oluyor. Şimdi arkadaşlar kırk beş x zaten benim önceden vardı. kırk beş x önceden vardı. Bunlara toplamda erkek olarak erkek olarak on beş tane geldi. Erkek oluyor demiş ya yüzde altmışı. Ona göre oranlama yapacağım. E tamamı yüz x'ti. Bu yüz x'e toplam kaç kişi geldi? on, on beş, yirmi tane ekleme oldu. Ee, yüzde altmışı erkek oluyormuş. Yani altmış bölü yüze eşitmiş aslında bu oran. Erkeklerin, bak şurası şöyle oldu. Erkeklerin tamamına oranı, erkeklerin tamamına oranı olmuş oldu arkadaşlar. Buradan sıfırları birbirine götürürsek, e, şuradan da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. on parantezine aldığını düşünün şurayı. on x artı iki mi olacaktır? Değil mi? yüz x artı yirmi. Şu bir sıfırla da şuradaki bir sıfırı götürüyoruz. İçler dışlar çarpımından kırk beş x artı on beş altmış x, bazen derse katılamayan falan oluyor. Bildirim geliyor. Bir yandan telefona o yüzden bakıyorum. Artı ne geliyor? altmış x dedik. altı kere iki on iki mi oluyor? İşlem hatamız yok sanırım. üç eşittir. altmıştan kırk beş çıkarırsak on beş x kalıyor. X'i burada yalnız bırakalım arkadaşlar. X'i burada yalnız bırakırsak bir bölü beş mi geliyor?
Başlangıçtaki kadın sayısı demiş. E başlangıçta kadınlar elli beş x'ti. E o zaman burada elli beş çarpı x'i de artık hesapladığıma göre bir bölü beşten arkadaşlar on bir kişi olmuş olacaklar. Yani A seçeneğimiz doğru cevap olacak. Dediğim gibi şu oranlamayı yazarken arkadaşlar şuna dikkat edin lütfen. Hani erkeklerin tamamına oranı, yine burada da gördüğünüz üzere bu oran erkeklerin yine tamamı olarak korunuyor. O yüzden bu tarz işlemlerimizi yaparken yani yüzdeliklerde bunlara dikkat edersek çok büyük bir sıkıntımız kalmaz. Tabii yeni nesil sorular falan da var. Onları yine hep beraber irdeleyeceğiz. Bir çiftçinin birinci yıl yetiştirdiği domateslerin yüzde ikisi, ikinci yıl yetiştirdiği domateslerin yüzde onu çürümüş. Her iki yılda toplam domatesin yüzde doksan beşi sağlam olduğuna göre ikinci yıl yetiştirilen domates miktarı ilk yıl yetiştirilenin kaç katıdır demiş. Şimdi arkadaşlar yine burada yüz x olarak ben bütün e, meyvelerimi şeyi ne diyor? Ha, domates, domateslerimi alabilirim. Tamam işte neyse. Çok önemli değil ne dediği. Yani birimimi yine yüz x'e sabitliyorum. E yüzde ikisi demek bunun ikisi x'i çürümesi demek aslına bakarsanız. Niye gitti ya orası? iki x'i aslında tamamı olması demek. İkinci yıl yetiştirdiği domateslerin yüzde onunun çürümesi demek de arkadaşlar aslında yine ikinci yıl üzerinden değerlendirmem gerekiyor. Ama şimdi burada şöyle bir durum var. yüzde onunun çürüdüğünü söylüyor. Ben bunu yine şöyle yapsam. Mesela e, iki x kadarlık bir çürüme var değil mi? iki x kadarlık bir çürüme var. Diğeri de on x kadarlık aslında bir çürüme var. Her iki e, yetiştir, yılda da yetiştirilen toplam domatesin yüzde doksan beşi sağlanmış. E bunların yüzde doksan beşi sağlamsa yüzde beşi e, demek ki çürük. Demek ki aslında beş x'i çürükmüş. Yani şöyle söyleyebilirim aslında arkadaşlar. Buradaki uzaklık aslında buraya e, ne kadar? İşte beş x'lik mesela bir şey. Buradaki uzaklık mesela buraya üç x kadarlık bir şey. E, dolayısıyla ben buradaki e, şeyi ne denir ona? E, yılda yetiştirilen ya da çürük olan e, domates miktarını bu şekilde hesaplayabilirim. Yani burada üç x'lik bir azalma, burada beş x'lik bir azalma, oku ters çizmişim, beş x'lik bir azalma mevcutsa e, dolayısıyla burada beş x kadarlık, yani birinci yılda aslında beş x kadarlık bir üretim, ikinci yılda aslında üç x kadar bir üretim meydana gelecektir. E, dolayısıyla e, üç bölü beş oranını bize verecektir. Çünkü ne demiş? İkinci yıl ilk yıl yetiştirilen demiş. İkinci yıl ilk yıl. üç bölü beş olacak ondan dolayı.
Dediğim gibi temel mantığınızı şu yüz x üzerine oturtturursanız, hani bunu ezber olarak söylemiyorum, yüz x birimi oturtturursanız genel olarak arkadaşlar birçok soruyu çözmüş olursunuz. Yani konunun ilk girişinde de zaten ne dedik? yüz x e, mantığımız devredeydi. Yani dikdörtgen sorusu mesela kolay bir soruydu. Ama ona rağmen yine yüz x mantığımızla yaptık ki tamamen anlaşılır olsun diye. Şimdi dördüncü sorumuzda ne demiş? Dördüncü sorumuza bakalım. Sadece kurşun ve tükenmez kalemlerin bulunduğu bir kutuda kalemlerin yüzde kırkı kurşun kalem. Şimdi kalemler var. E, tükenmez kalemler var. Kalemlerin yüzde kırkı kurşun kalemdir demiş. E yine tamamına ben yüz x desem, bak tamamını şuraya alayım. Yine tamamına ben yüz x desem, kurşun kalemler kırk x olmaz mı arkadaşlar? Kurşun kalemler kırk x olur. E tükenmez kaleme altmış x kalır. Tükenmez kalemlerin yüzde onu, kurşun kalemlerin yüzde otuzu kırmızı renkliymiş. Şimdi bir de şunlara bakalım. Tükenmez kalemlerin yüzde onu, altmışın yüzde onu ne yapar arkadaşlar? altmışın yüzde onu on bölü yüz yani. İki sıfırlar gidecek, altı kalacak değil mi? Bunlardan altı x'i tükenmezmiş, yüzde otuzu diyor. kırkın yüzde otuzu ne yapacaktır? otuz bölü yüz dersek on iki yapacaktır. Yani on iki x'i bunların da arkadaşlar kırmızılarmış. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum yeri gelmişken. Burada eğer ki yüz x olarak değil de on x olarak alsaydınız, şurası mesela bir virgül iki x falan gelecekti. Hani çok uğraşmayı sevmediğimiz cinsten sayılar. Daha çok e, bu sayılarla işlem yapmak hoşumuza gidiyor. Zaten yüz x dememizdeki en büyük sebep ne demiştim? Bu demiştim arkadaşlar. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. E, kutudaki kırmızı renkli olmayan kalem sayısı en az kaçtır? Şimdi arkadaşlar toplam kalem sayım benim ne kadar? yüz x. Gözüküyor değil mi? on iki x artı altı x dediğim şeyden on sekiz x kadarı kırmızı kalem. Sağ üstte görüntü var ya, gitmesini istemediğim için. Şimdi yüz x tamamı, on sekiz x kırmızı kalemler var. E o zaman kırmızı olmayan kalemlerin sayısı arkadaşlar seksen iki x kırmızı değil. Şöyle diyelim, kırmızı değil. seksen iki x'im kırmızı değilmiş arkadaşlar. E madem öyle e, kalem sayısı en az kaçtır demiş. E zaten yüzde, bakın şurayı da göstermiş olayım size. Yüzde aslında seksen ikilik bir ne var? E, değişim de diyebiliriz. En az kaçtır dediği için tabii ki sorumuzun cevabı C olmuş olacak arkadaşlar. Yani yüz x birimin içinden seksen iki x aslında değilmiş gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Olayımız tamamen bu şekilde.
Aynen. Şimdi geçelim. üç dört sorumuz daha kaldı. Onlara bakalım. <clears throat> İki aşamalı demiş bir sınavın birinci bölümünde kırk soru, ikinci bölümünde elli soru var. <clears throat> Toplam altmış puan hesaplanıyor. yüzde kırkı ikincinin yüzde altmışını oluşturuyor. Netlerin puan değeri soruların puan değerleriyle eşitmiş. Net sayısından altı net eksik yapan bir öğrenci hedeflediği puanı yapabilmek için <clears throat> ikinci bölümde kaç net daha fazla yapmalıdır diyor. Şimdi arkadaşlar yine şu sağ üst aynen şuraya da aslında yazabilirim. Birinci diyeyim. Aynen gözüküyor. İkinci diyeyim. Şimdi birinci bölüm, ikinci bölüm. Birinci bölümde kırk puan var. kırk soru var arkadaşlar. kırk soru kırk puan. İkinci bölümde kırk soru kırk puan. İkinci bölümde yüzde altmışını oluşturuyormuş. E yine buraya altmış soru dersem. Niye? Yüzlük aldım ya. Yüzde kırkı diyor. Yüzde altmış diyor. Alabilirim gayet. kırk soruya altmış soru. Zaten bunu e, ikinci bölümünde elli soru. Ha puanmış o ya, dur. Şurası puan arkadaşlar. Onu düzeltelim. kırk soruya elli soru var. elli soru var. altmış puan geliyor. Yüzdelik kısımda. Soru sayılarını zaten kendisi vermiş soruda. Tamam. kırk puan, kırk soru, elli puan, şey altmış puan, elli soru arkadaşlar. Aynen yazdığımız gibi. Şimdi burada kırk puana kırk soru alıyorsa demek ki her bir sorunun bir puan değeri var arkadaşlar. Öyle değil mi? Her bir sorunun bir puan değeri var. E peki burada altmış bölü elliden ne kadar olacak? bir virgül iki kadar puan değeri olacak arkadaşlar. Yani e, ona şuradaki net sayısından ihtiyacım olacak. Ondan dolayı böyle bir şey yazdım. Yani her sorunun ne kadara tekabül ettiğini aslında hesaplamam gerektiği için arkadaşlar böyle bir şey yaptım. Şimdi bana diyor ki altı net eksik yapan, yani şu aha, gözüküyor aynen. altı net eksik yapan bir insan, bir öğrenci hedeflediği puanı yapabilmek için kaç net fazladır yapmadır sorusu, yapmalıdır sorusu. E ne olacaktır? Her bir altı net burada eksik yapıyorsa bir puandan altı çarpı bir. Şurada ne kadar yaptığını bilmediğim için soru işareti çarpı bir virgül iki puan her bir soru için. İki tanesi için iki çarpı bir virgül iki soru işareti kadar soru işareti çarpı bir virgül iki olacak. E soru işareti altı çarpı e, ne diyeceğiz? on bölü on iki diyeceğiz.
Bu da ki on bölü ikiden beş olmuş olacak arkadaşlar. Yani temel mantığımız şu. kırk puan varmış, kırk soru varmış, altmış puana elli soru varmış. E o zaman buraya bir puan düşecek, buraya bir virgül iki puan düşecek. Aralarında iste, hesaplamasını istediğim şey de bu şekilde hesaplanıyor arkadaşlar. Hani uzun bir soru gibi e, ama temel mantığı güzel bir soru. Daha çok şu tarz sorularda aslında kafa karışıklığı yaşanabiliyor arkadaşlar. Bu tarz üçerli, beşerli paket sorularında şuna her zaman dikkat edelim. Şimdi mesela üçlü paket varsa içerisinde on tane yumurta varsa toplam yumurta sayısı atıyorum otuz tane olmuş olacak, tamam mı? Hani onu toplam toplam bir şekilde almaya çalışmayın sakın. Şimdi mesela şöyle diyelim. üç ve beşerli paketlerimiz olsun. Üçerli paketlerin içinde tüm yumurtaların yüzde yirmi beşi, diğerinde yüzde on beşi taşıma sırasında kırılıyor. Toplam kırk paket diyor bak. Toplam kırk paket varmış. Şimdi ben diyorum ki senden yüz x tane olsun. Yani üçerli paketlerden yüz x tane, beşerli paketlerden de yüz y tane olsun. Çünkü ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bu iki paket toplamı arkadaşlar farklı renkle gösterelim. İki paket toplamı toplam paket demiş bak kırk. Yani direkt yüz x artı yüz y kırka eşit olmuş oluyor. Ee, diğer denklemimizde onu da sarıyla yazalım. Tüm yumurtaların yüzde yirmi beşi. Şimdi arkadaşlar tüm yumurtalar dediği burada üçerli paketin içerisindeki tüm yumurtalar tabii ki. Ee, yüz x'in yirmi beşi kırılırsa aslında ne kadar yapmış oluyor arkadaşlar? Ee, şöyle diyelim. yüz x yumurta var. Değil mi? yüz x yumurta var. Bunlardan yirmi beş bölü yüzü kırılıyor ama üç e, tane de yani üçerli paketlerden kırıldığı için böyle göstereceğiz arkadaşlar. Yüzler birbirini götürürse şöyle uzunca yapalım bunu. yetmiş beş x aslında burada kalıyor, tamam mı? Kırılan yumurta sayısını sormuş çünkü bana. Ne kadar aslında kırılıyor? Tüm paketin, tüm yumurtaların e, yüz x tane yumurtam var. Bunlar ama üçerli paketlerin içerisinde. Ona dikkat et. yirmi beş bölü yüz yani yüzde yirmi beşi. Diğeri beşerli paketler yüz y tane var.
yüzde on beşi yani on beş bölü yüzü taşıma sırasında kırılıyor. Ve bunlardan da beşerli paket. Bak üçerli paket, beşerli paket. Yine yüzler birbirini götürürse arkadaşlar on beş çarpı beşten yetmiş beş y kalacak. Burada da demek ki yetmiş beş y tanesi ne yapıyormuş? Kırılıyormuş. İşte şu kırılan yumurtaların toplamını soruyor bana. Onu da nereden hesaplayacağız? Şuradan hesaplayacağız. E yüz x artı yüz y'yi şurada çekersem arkadaşlar ne olacak? yüz parantezinde x artı y eşittir kırkmış. X artı y'yi buradan çekersem bir tık görüntüyü kapattık herhalde. kırk bölü yüz. Yani dört bölü on da diyebiliriz. Ama şöyle dursun bu burada. E şimdi şurayı sorduğuna göre bana yetmiş beş parantezinde x artı y'yi aslında soruyor demektir. X artı y'yi ben dört bölü on buldum. beşe bölersem iki, beşe bölersem on beş, ikiye bölersem on beş kere ikiden otuz çıkmış olacak arkadaşlar. Kırılan yumurtayı sormuş bana. Dediğim gibi yüz x üçer paketli içerisin, üçer paketin içerisinde olanı, yüz y de beşli paketin içinde olanı. Bu iki paketteki yumurtaların toplam paket sayısı kırkmış. Buraya dikkat ediyorum. Sonra yetmiş beş x ve yetmiş beş y'yi şuradan hesaplıyorum arkadaşlar. Şuradan hesaplıyorum. Oraya dikkat edelim. yetmiş beş x ve yetmiş beş y'yi buradan hesaplıyorum. Ardından otuz cevabını bulmuş oluyorum. Dediğim gibi paket sayısıyla içindeki yumurta sayısını çarpmamız gerekiyor. Yani bir paket için olanı hesaplamamam gerekiyor. Oraya dikkat edelim. Şöyle güzel bir yeni nesil tarzda sorular var. Yeni nesil sorumuzdan da son iki sorumuz arkadaşlar. Bunları da çözelim, bitireceğiz. Ee, zaten bunun ikinci kısmı da yok. Hani e, çok farklı tabii ki sorular illaki var ama e, almak istediklerim temel, orta, ileri ve yeni nesil düzeyde bunlar da. E, şu iki tanesine de bakalım, dersimizi bitirelim. İki adet takım elbisesi alana bir adet bedavaymış. İşte şunları vermiş. Altı tane takım elbise. Altı tane takım elbise alacak. En fazla karlı ve en az karlı olanı seçmemi istiyor. Şimdi arkadaşlar ne alaka yüzdelikle demeyin. Üçüncüsünde yüzde yirmi var zaten oradan. Ee, yine ben temel mantık olarak şunu sunacağım. yüz x olsun senin alacağın bir adet takım elbise. Tamam. Bir adet alacağım takım elbise yüz x olsun. E şimdi iki adet takım elbise alana bir adet bedavaysa burada şunu düşünmem gerekiyor. Ya ben altı tane takım elbise almam gerekiyorsa dört tane takım elbise parası veririm. İki tanesi de bedavaya gelir değil mi? E niye? İki tane alana bir tane bedavaymış. O zaman şöyle söylerim. Şimdi bir tane aldım.
yüz x fiyatıyla, değil mi? Aynen yüz x fiyatıyla alıyorum. Sonra yüz x T L'ye bir tane daha aldım. İki tane elimde takım elbise var. E, iki tane elimde takım elbise oldu. Bir tanesi neye gelecek? Bedavaya. Bir bedava. Aslında toplam şu anda elimde kaç tane oldu? Üç tane oldu, öyle değil mi? E bir yüz x'e yüz x'e bir yüz x daha olacak. E yine ne olacak? Bir bedava daha elde etmiş olacağım. Bak sorunun buradaki güzelliği birazcık belki e, gözden kaçırılabilir. Dikkat ister. yüz x fiyatıyla bir, iki, üç, dört tanesine para verdim. iki tanesi de bedavaya geldi. altı tane. Toplamda ne kadar oldu? Aslında ben para verdiğim yerler şuralar oldu. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Değil mi? Toplamda ben aslında arkadaşlar dört yüz x T L para verdim. Birincisi için. Tamam mı? Şimdi ikinciye bakalım. İkincide de bir adet takım elbise alana ikincisi yarı fiyatınaymış. Şöyle ikinci diyelim şuraya. Bir adet takım alıyorum yüz x fiyatından. İkinci takım hep yarı fiyatına geliyor. Aslında bu şu değil midir? yüz x'e aldım bir tane takım elbise. yüz x'e aldım bir takım elbise daha. yüz x'e aldım bir takım elbise daha. üç tane elimde takım elbise var. Şimdi ikinciler yarı fiyatına gelecek. Yani buna ödeyeceğim ben elli lira. Buna ödeyeceğim ben elli x lira. Buna ödeyeceğim ben elli x T L, değil mi? İkinci takımlar hep yarı fiyatına geldi mi? Geldi. Burası da yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli x T L mi ödemiş oldum toplamda? Doğru yaptım değil mi? Bir adet takım elbise alana ikinciyi yarı fiyatına verdik. Burası. Bir adet takım elbise alana ikinciyi yine yarı fiyatına verdik. Burası. Bir adet takım elbise alana ikinciyi yarı fiyatına verdik. Aynen elli x T L oldu. Toplam yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, dört yüz elli x T L oldu. Şuraya da üçüncüyü yapalım arkadaşlar. Şimdi burada da diyor ki her takım elbiseye yüzde yirmi indirim. Yani şöyle yüz x T L'lik olan bir takım elbiseyi e yirmi, yüzde yirmi indirim ne demektir? Aslında yirmi x indirimle seksen x T L'ye alırsın demektir. seksen x T L'ye. E toplamda ben altı tane alacağım bu seksen x T L'lerden. dört yüz seksen x T L cebimden ne yapmış olacak arkadaşlar? Para çıkmak zorunda. Niye? Bak ne dedim? yüz x T L benim e, ödemem gereken normal fiyat. yirmi x indirim yapılırsa seksen x T L. Yani yüzde yirmi demesi yirmi x'e tekabül ediyor benim belirlediğim birimde. Bundan altı tanesi dört yüz seksen T L olacak o zaman.
E, bunları kendi arasında sıraladığımda en pahalı olan dört yüz seksen, yani en az karlı olan dört yüz seksen, şunlar gidiyor. En ucuz olan da dört yüz x olacak, yani en karlım da o olmuş olacak ve Bursa olacak arkadaşlar. Olayımız tamamen böyle. Soru uğraştırıcı bir soru. Ee, belli noktada ha şunun işlemleri bir tık kısa yapılabilirdi. Yani dört direkt çarparak da yapabilirdik. Mesela yüz çarpı üç artı elli çarpı üç diyebilirdik. Ama biraz daha böyle anlaşılması kolay olsun diye ben böyle uzun yoldan verdim arkadaşlar. Yani temel mantığı birazcık oturtmak istiyorum aslında. İşin özeti o. Evet. Şimdi bu da son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuza da bakalım. Ardından bitirelim işlerimizi. Şimdi burada şöyle bir olay olacak. Liseler arası basketbol turnuvası oynayan bir takım var. Maç boyunca iki sayılık atışlar yüzde yetmiş beş, üç sayılık atışlar yüzde yirmi, bir sayılık atışların on sekizinde başarılı oluyorlar. Bak şunlar yüzdeler, şunlar e, atışların başarısı. Tamam mı? Orada hataya düşmeyin. Oyuncuların iki sayılık atışlarının sayısı üç sayılık atışlarının sayısından on iki fazlaymış. yetmiş sekiz toplamda sayı topluyor arkadaşlar. Bu takımın oyuncuları üç sayılık atışlarda kaç sayı toplamışlardır demiş. Şimdi şöyle diyelim. Birlik atışlar olacak, ikilik atışlar olacak ve üçlük atışlar olacak. Öyle değil mi? Bir sayılık atışın on sekiz tanesi yalnız, bakın oraya dikkat edin. on sekiz tanesinde, sekiz çok çirkin oldu. on sekiz tanesinde e, başarılı olacak. İki sayılık atışların yüzde yetmiş beşinde, yüzde yetmiş beşinde, üç sayılık atışların da arkadaşlar yüzde yirmisinde başarılı olacak değil mi? Tamam, doğru, sıkıntı yok. Şimdi iki sayılık atışların sayısı üçlüklerin on iki fazlasıymış. E, o zaman ben üçlüye x dersem ya da a dersem çok önemli değil. Burası x artı on iki mi olur? Aynen, on iki fazlaymış. Tamam. Şimdi maç sonunda yetmiş sekiz sayı topladığına göre bu takım oyuncuları... Şimdi arkadaşlar yetmiş sekiz sayı toplaması demek şu demek. Burada on sekiz tanesinde başarılı olmuş ama burada ne kadar sayı geldiğini bilmiyorum. Adam x artı on iki tane atmış da yüzde yetmiş beşinde başarılı olabilmiş bunların. Benim için bunların kaç tanesinde başarılı olduğu zaten önemli olan. Şimdi şöyle diyelim. on sekiz çarpı bir olacak zaten. Bu sayı toplamı birliklerden on sekiz tane atmış. Tamam mı? Art.
İkilik sayılardan bak iki puan, yani puanı iki olacak. Mesela şöyle düşün. İki soru çözersen bir puanlıklardan iki çarpı bir puan elde etmiş olursun. Tamam mı? X artı on iki, iki puanlıklardan x artı on iki tane çözüyor. Ama bunlarda yüzde yüzlük bir başarı oranı yok. yetmiş beş bölü yüz kadarlık bir başarı oranı var. Bak şu temel denklemi kurarsanız çok işler rayında gidecek. Üçlük sayılardan x tane atacak. Ama yine bunlarda da bu oran yirmi bölü yüze tekabül edecek. İşte toplam on sekizlik, şöyle söyleyelim hatta on sekiz e, sayı mesela, tamam mı? E, ikilik yani x artı on iki tane, hatta şöyle diyelim. Şu birlik, ikilik ve üçlük atışlardan toplam sayı puanı arkadaşlar yetmiş sekiz sayı geliyormuş. Tamam, böyle daha net hale getirmiş olalım. Yine bir tekrar ederiz olmadı. Şimdi burada e, şeylerimizi yapalım. Sadeleştirme işlemlerimizi yapalım. Şurası üç bölü dört mü olur? Şurası beş olur. Şu iki ile şurayı sadeleştirirsem üç bölü iki olur. on sekiz artı üç x artı otuz altı bölü iki artı üç x bölü beş geliyor. Şurayı doğru yaptım değil mi? üç x artı otuz altı bölü iki. Aynen. Eşittir yetmiş sekizmiş. Hepsini arkadaşlar paydalarını onda eşitleyelim. yüz seksen değil mi? onla çarparsam. Şurayı beş ile çarparsam on beş x artı yüz seksen. Şurayı iki ile çarparsam altı x. Şurayı da on ile çarparsam yedi yüz seksen yapacak. Şuradan devam edelim. yüz seksen, yüz seksen daha üç yüz altmış, yirmi bir x artı üç yüz altmış eşittir yedi yüz seksen. yirmi bir x eşittir. Bunu karşıya atarsak dört yüz yirmi gelir. X arkadaşlar buradan yirmi geliyor. X buradan yirmi geliyor arkadaşlar. Bana diyor ki üç sayılık atışlarda kaç sayı toplamışlardır? Bak şimdi üç sayılık atışlarda puan değerleri üçtü. Ee, X tane atmıştı. X'i de hatta şey diyelim yirmi diye yazalım direkt. Tamam mı? Ee, ama bunlar da işte yine yüzde yüzünü başarı elde edemedi. O yüzden altmış tane sayı atmadı aslında. Niye? Bir de bunun yüzde yirmi dediğimiz bir bölü beşlik işte burada neyi var arkadaşlar?
bir bölü beşlik kısmı var. Şunlar da götürürse birbirine ne kalır? dört, on iki. Yani aslında on iki tanesi üçlük atışlardan oluşuyormuş arkadaşlar. Dediğim gibi. Şöyle kısa bir tekrar edelim. on sekiz adet yüzde yetmiş beş oranında başarısı var. yüzde yirmi oranında başarısı var. E, şu aşağıdakilerde tane olmuş oluyor. E, birlik, ikilik, üçlük atışların toplamı yetmiş sekiz puana tekabül ediyormuş. X'i hesaplıyorum. Ardından üç çarpı yirmi diyorum. Bir de şurada da yine arkadaşlar başarı oranını unutmamam gerektiğini bilelim. Evet arkadaşlar, ee, şuradan kaydımızı durduralım. Ee, orta, ileri, yeni nesil dediğim gibi hep temelden başlıyoruz zaten. Sorularımız bu şekildeydi. Kaydımızı durduralım.